Hepinize merhaba dostlarım. Ben Muhammed Fatih. MFSoftware Blog ve Seyyar Yazılımcı Yazılım Tartışma Forumu sitelerinin kurucusuyum. Hatta 3 bağlantı daha diyor. Tıkladığımızda buradan sitelerimi ve sosyal medya hesaplarımı görebilirsiniz. React Native serüvenimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Bu bölümde ise sizlerle beraber when kullanımından bahsedeceğim. Hatırlarsanız bir önceki bölümde reaksiyon kullanımından bahsetmiştim. Hatta reaksiyonda her bir değişiklikte, yani bu store her bir oluşturulduğunda buradaki fonksiyon çalışıyor. Yani bu reaksiyon fonksiyonu çalışıyor ve her bir store'daki değişimde bu kontrol ediliyordu. Şimdi ise dostlarım when kullanımından bahsedeceğim. When kullanımı nedir diye soracak olursanız çok uzun bir teorik anlatıma girmiyorum. Sadece şu: reaksiyon her zaman çalışırken when sadece bir kere çalışıyor. Yani reaksiyonda buradaki yapı her zaman her bir yenilendiğinde çalışırken constructor içerisinde when diyor ki sadece bir kez bakarım. Diğer gerisinde ne yaparsan ne eder bakmam diyor. Yani şöyle. Ben buraya geldim. Değiştire bastığımda bakın İstanbul'a hoş geldiniz diyordu. Ve İstanbul oluyordu. Yani eski haline çevirmediğim için. Şimdi tekrar baktığımda herhangi bir şekilde sıkıntı yoktu. Şimdi when kullanımında nasıl bir şekilde yapı var? Şimdi ben size ilk önce reaksiyonun birden fazla çalıştığını şu şekilde örnekleyebilirim dostlarım. Buradaki butonu kopyalıyorum tekrar. Aşağı yapıştırıyorum. Burada şu şekilde bir yapı yazalım sizle beraber. Burayı name yapalım hatta. This name yapalım. Ve burayı da daha şöyle şekilde yapsak daha iyi olur. Check city. Da şöyle direkt kopyalayalım. Check city diye yazarsam name, burası da Konya olsun. Şöyle yaptım. Check name ve check city olsun. Value yine aynı şekilde mfs check city. Tamamdır. Check city şeklinde yaptım. İl neydi? Şehir değiştir. Değiştir şeklinde ayarladım burayı. Mesela ben burayı değiştirdiğimde İstanbul'a hoş geldiniz diyor. Tekrar şehir değiştir yaptım, Konya yaptım. Değiştire bastım, tekrar İstanbul'a hoş geldiniz. Bakın gördünüz mü? Her bir yenilediğimde, yani her bir buna bastığımda geliyor ve buradan kontrol ediyor. Yani buradaki city değeri ben şu an bastığımda İstanbul oldu. Şehir değiştire bastım. Burası Konya oldu. Değiştire bastım. Tekrar İstanbul olunca reaksiyon her bir değişiklikte kontrol ediliyor aslında. Yani her bir buradaki değer değiştirildiğinde bir kontrol ediliyor. Hani eski değer yeni değerine eşit mi değil mi şeklinde. Şimdi dostlarım buradaki işlemin aynısını when'de yapalım. Mesela ben buraya geliyorum. Yorum satırıyla kapatıyorum.
Şöyle kapattım. Ve buraya geliyorum. When yazıyorum. When yazdım. Daha sonra this city eşitse, neye eşitse burası İstanbul olacak. İstanbul yazdım ve buraya bir tane callback fonksiyonu atıyorum. Alert İstanbul oldu şeklinde yazdım. Şimdi ben buraya geliyorum. Değiştire bastım. İstanbul oldu dedi. Şehir değiştirdim. Tekrar bastığımda bakın bir daha değişmedi. Çünkü neden? When diyor ki ben sadece buradaki store yapısının bir kere değişmesine bakarım. Bir daha ne yaparsan yap, ne yaparsan yap. Yani istersen güncelle, istersen içerisini değiştir, ne yaparsan yap. Ben bir daha bakmam. Sadece ilk değiştirdiğinde bakarım diyor. Mesela ben buraya geldim. Değiştire bastım. İstanbul oldu. Geri Konya'ya çevirdim. Tekrar bastım, İstanbul oldu ama çalışmadı. Şimdi when'i kapatıyorum. Reaksiyonu açtığımda bu şekilde geldim. Mesela bakın değiştire bastım. İstanbul oldu. İstanbul'a hoş geldiniz yazdı. Geri Konya'ya çevirdim. Tekrar değiştire bastım. İstanbul'a hoş geldiniz. Yani ne diyor? Sen buradaki first store yapısı her bir yenilendiğinde ben buradan bakacağım diyor. Ne yaparsan yap ben bunu kontrol edeceğim diyor. Ama when de diyor ki tam tersi olarak. Sadece bir kere bakarım. Gerisinde isterse patlasın isterse çatlasın. Ne yaparsa olsun ben buna bakmam. Yani bu şekilde bir kendisi kontrol sağlıyor. İkisi de aynı şekilde performans açılarından kullanılabilir. Yani siz uygulamanızda tek bir güncelleme, yani buradaki first store yapısı tek bir şekilde güncellendiğinde bir bakmak istiyorsanız bu şekilde bir işlem yapabilirsiniz. Yani sadece tek bir değişiklikte veri tabanı işlemi olsun veya işte cihaz hafızasına yazılma işlemleri olsun. Tek bir şekilde kontrol olsun, gerisinde kontrol edilmesin, ben bunu bu şekilde olduğu gibi veri tabanı yazarım diyorsanız when kullanabilirsiniz. Ama her bir first store yapısı değiştiğinde kontrol etmek istiyorsanız reaksiyonu sıklıkla kullanabilirsiniz. When genelde kullandığım bir yapı değil. Genelde reaksiyonu falan kullanırım ben projelerde. When yapısını kullanma yollarından bir bahsedecek olursak dostlarım. Bunu uygulamanın nasıl söyleyeyim ben size? Sadece dil yapısına göre, yani dil yapısı genelde reaksiyonda daha güzel bir şekilde çalışır diye düşünüyorum. Çünkü kullanıcı dilini değiştirip değiştirmeme olayına. Ama when kısmında da eğer ki o kullanıcının yetkisini baz alarak bir şey yapacaksanız veya kullanıcı yetkisini zaten bir kere değiştirir, sürekli değiştirilme olayı olmaz. Yani örnek veriyorum, büyük sistemlerde yani en fazla eleman terfi eder ki yetkisi farklı bir şekilde yükselir. Sadece tek bir sefer yani güncellendiğinde o zaman yapabilirsiniz diye. Yani biraz saçma bir örnek oldu ama proje bazlı örnek verecek olursam bu şekilde bir örnek verebilirim diye düşündüm dostlarım. Yani tek bir şekilde, yani tek bir güncelleme olduğunda Bunu uygulama içerisinde tek bir güncelleme olduğunda bunu buradan güncelleyip, yani örneğin yetkilere göre menülerin getirilmesi şeklinde when kullanımı sizin işinize oldukça yarayacaktır dostlarım. Anlatacaklarım bu kadardı. Bu bölümde sizlerle beraber when kullanımına değindik dostlarım. Biraz karmaşık veya zor gelebilir. Çünkü reaksiyonla when yapısı biraz benzer, bu sintaks yapısı falan olsun. Hani genel yazım kuralları olsun. Biraz karmaşık gelebilir, anlıyorum. Özellikle öğrenme süreci içerisinde olduğumuz için bunlar son derece doğaldır dostlarım. İşte bu kısımda sizden istediğim tek şey, her videonun içerisinde dediğim gibi bu videomda da bahsedeceğim. İstikrarlı ve azimli olmalısınız. Bolca pratik yapmalısınız dostlarım. Bu dediklerim hayat felsefenizi yaptığınız sürece başarı sizler için hiçbir zaman kaçınılmaz olacaktır. Bunun altını çizerek söylüyorum dostlarım. Hani elinizi pekiştirin ve kendinizi geliştirmeye odaklanın. Başarı size bir şekilde gelecektir dostlarım zaten. Hani herhangi bir şeyde sıkıntı yapmayın bu konuda. Anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve takıldığınız yerlerde mutlaka yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.